Herkese merhaba, ben Kübra. Bu videoda Pinterest'in kullanımı ile ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Pinterest'i birçoğumuz sadece beğendiğimiz görselleri ya da beğendiğimiz fikirleri kaydetmek için kullandığımız bir alan. Ama aslında Pinterest bunun daha fazlası. YouTube, Instagram ya da satış yaptığınız herhangi bir sayfanızın artış yakalaması için, daha fazla farklı kitlelerden insanlara ulaşmak için Pinterest'i kullanabilirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim ve başlıyorum. Hadi beni küçültüyoruz, ekranı büyütüyoruz. Pinterest'e girdim. İşletme sayfası olarak geçiyor. Daha önceden sadece bireysel bir sayfaydı. O sayfalarda, yani bireysel kullanıcılarda böyle bir özellik yok. Profilinizi işletme hesabına geçirmeniz gerekiyor. Onun için de şu ayarlar kısmına gelebilirsiniz. Bunun için ayarları düzenleyin kısmına geliyoruz. Hesap ayarlarına geliyoruz. Şuradan hesap ayarlarından hesap değişikliklerinden kişisel hesaba geçiş yapma butonu var bende. Eğer siz de kişisel hesaptaysanız size de şey gelecek, işletme hesabına geçiş yapın gelecek. Ona tıkladığınız zaman direkt işletme hesabına geçiş yapıyor. Bunun avantajı size şu kenarda gördüğümüz analizleri veriyor. İşte genel bakış, hedef kitle istatistiği, videolar diye. Genel bakışa bakalım. Çok yeni olduğu için çok büyük bir hareket yok bende. Mesela gösterilen şu kadar kişi, 1.66 bin kişiye gösterilmiş. Toplam hedef kitlem 569. Bu genel sayfanın genelinden bahsediyor. Etkileşim 46 kişi herhangi bir pinleme ya da tıklama yapmış gönderdiğim sayfalara. Etkileşime giren hesaplarda 7 hesap benimle etkileşime girmiş. Mesela şuradan bir göstereyim. Şuradaki pin 1219 kişi görüntülemiş. 35 etkileşim almış. 32 kişi ekranı büyüterek bakmış, yani tıklamış içine. Bağlantısına giden 2 kişi var ve kaydeden, pinleyen bir kişi var bunu. Bu şekilde istatistikleri görebilirsiniz. YouTube, Instagram ya da satış yaptığınız herhangi bir sayfanızın artış yakalaması için, daha fazla farklı kitlelerden insanlara ulaşmak için Pinterest'i kullanabilirsiniz. Bunun için de önemli olan paylaştığınız görselin ya da videonun hashtag kısımlarına özen göstermeniz. Yani konuyla bağlantılı hashtagler koyarsanız görüntülemesi daha fazla olacaktır ve daha fazla kişi merak edip sayfanıza yönlenecektir. Hemen şuradan ben kendi sayfama gireyim.
Gelemedim. Pinterest P'ye bastım. Şuraya. Profile geldim. 570 aylık görüntülenme diyor. Burada mesela benim şu anda kaç sayfam var? Şu anda burada benim 9 tane panom var. Bir tanesi hobi panosu. Bunun içinde bölümleri ayırdım zaten. YouTube panosu var. YouTube'da çektiğim bütün videoların buradan paylaşıyorum ve buradan da hashtagleyerek daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyorum. CV ve sunum template'lerini de buradan paylaşıyorum. Etsy diye bir hesabımız var. Paylaşıyoruz. Reklam amaçlı da buradan paylaşıyoruz. Buradan oraya satışı etkiliyor. Instagram fotoğraflarını buradan paylaşıyorum. Sadece 2 tane paylaştım şimdiye kadar. Bir tane aslında, ikisi aynı. Shutterstock'tan paylaştığım fotoğrafları aynı şekilde buradan kaydediyorum ve buradan daha çok kişiye ulaşmasını sağlıyorum. Onun dışında alt kısımlarında da gizlediğim panolar var. Bunlar benim hoşuma giden görseller. Bunları genelde yani çok kalabalık olmaması için sayfamı paylaşmayı düşünmüyorum. YouTube kısmında şöyle göstereyim. Benim şu anda YouTube kanalımdaki videoları buraya aktardım ve burada kaç kişinin gördüğü var. Netflix ile dil öğren videosunu 36 kişi görüntülemiş. 2 kişi şu ok işareti olan, şu ok işareti olan 2 kişi buradan videoya gitmiş ve izlemiş. Diğerlerinden herhangi bir bağlantıya geçiş olmamış. Onlar da zaman içerisinde olacaktır. Aynı zamanda Pinterest üzerinden reklam da verebiliyorsunuz. Ben henüz reklam vermedim çünkü daha sayfamı tam olarak düzenlemedim. Ama ileriki videolarımda reklam verirsem ve katkısının ne kadar olduğunu görürsem sizinle paylaşacağım. Ne kadar bir görüntülenme veya sayfada bir hareketlenme yapıyor. Bunların hepsini sizinle paylaşacağım. Bunun dışında size bir de hashtaglerden bahsedeyim. Onların öneminden. Mesela benim en çok görüntülenen görselimi size söyleyeceğim. Açacağım. Mesela bu seramik saksı 103 kişi görüntülemiş. Bir kişi pinlemiş. Yanında yine seramik saksı var. Bunu 7 kişi sadece görüntülemiş. Burada açıklamalar kısmında şu kalem işaretinden düzenleme kısmından burayı ekleyebiliyorsunuz şu aşağıya. Buraya yazdım. İşte seramik saksı, Instagram post, el yapımı, sukulent post. İki kere post yazmış. İki kere post yazmış. Bu şekilde yazdım. Hemen şuna geleyim. Gördüğünüz gibi hashtaglerin faydasını gördüm. Şimdi diğer yanındakine geleceğim. Bunda herhangi bir hashtag yazmadım. Sadece seramik saksı yazdım ve Instagram'a tıklandığı zaman direkt Instagram'a geçecek şekilde yaptım.
Bu şekilde farkını görüyorsunuz. Bunun yanı sıra mesela birisi ne gibi faydası olacak bunu size? Mesela Instagram üzerinden paylaştık bunu. Okey. Kişi buna tıkladığı zaman direkt sizin Instagram hesabınıza yönleniyor. Yani böylelikle sizin daha fazla görsellerinizi görebiliyor. Eğer beğenirse, ona hitap eden bir sayfanız varsa sizi takibe alıyor. Tekrar profilime geliyorum. Mesela şöyle. Birisi benim sayfama girdi. Sayfaları geçerken şuradaki sunuma denk geldi. Ve bu sunumu indirmek istedi. Yani bu sunumu merak etti nerede diye, bu sunum template'i nerede diye tıklıyor. Direkt bunu satış yapılan sayfasına yönlendiriyor. Etsy'deki profile yönlendiriyor. Ve buradan sepete ekleyip kişi satın alma işlemini gerçekleştirebiliyor. Bu en güzel kısmı. Aynı şekilde mesela Shutterstock'ta yaptığım dosyalama sistemini burada da yaptım. Henüz buradan bir tıklanma olmadı, direkt geçiş olmadı. Ama görüntülemeler var. Bunlara mesela ekstra hashtag koymadığım için şu anda çok fazla kişi tarafından gözükmüyor. İleriki videoda bunları tek tek hashtaglerini oluşturacağım. Daha sonrasında ne kadar fark ettiğini karşılaştırmış olacağız. Bu şekilde yani Pinterest'i aktif olarak kullandığınız zaman sizin sosyal medya hesaplarınızda daha fazla hareket olacaktır. Bunun için her alanda olduğu gibi aktif ve düzgün kullanmak gerekiyor. Detaylı sormak istediğiniz bir şey olursa, merak ettiğiniz bir şey olursa bana yorumlarda sorabilirsiniz. Daha farklı şekillendirebiliriz bu videoyu. Çünkü hepimiz için faydalı olmasını istiyorum. İşletme hesabına geçeli henüz bir ay oldu ve hashtagleri düzgün kullandıkça, aktif olarak kullandıkça daha fazla kişiye ulaşacağız. Bunu da görüntülemiş olacağız. Bu videoda bir kenarda kalacak. <laughs> En fazla bir sene sonra yaklaşık bu videoyu çekeriz. Belki 6 ay sonra aradaki farkı görmüş oluruz. Bu tarz videoların da gelmesini istiyorsanız lütfen bana fikirlerinizi söylerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere.